Güzel. İrfan çok güzel topu aldı.
Ayağına vurdu.
İlk kez bir şey yaptı.
Maestro, Szymański, Edin Dzeko ceza sahasına bıraktı. En-Nesyri kaleye doğru bekle.
Gol!
Arkadaş faul var. Faul.
En-Nesyri!
Faul var. Faulü vermedi.
Kuyudan çıktı.
Gol Yusuf En-Nesyri'den.
O kuyudan çıktı.
Faul var oğlum burada, faul var.
Şöyle
Faul var orada.
Söyleyin kendini yüz milyonluk sanan forvetlere En-Nesyri kuyudan çıktı.
Geç etti. Geç. Ya geç. Allah'ını seversen faul var. Dinliyor. Faul var.
Tertemiz, hiçbir şey yok, topu alıyor ya.
Faul var. Faul verecek bu seyret.
Tertemiz topu alıyor. Buna faul veren adamın aklını alırlar ya.
Can
Tertemiz topu alıyor ya.
Faul.
Hiçbir şey yok.
Tertemiz topu alıyor ya.
Faul var ya. Faul var.
Buna faul mü denir ya? Böyle faul mü olur ya?
Bak nereye vuruyor? Adamı vuruyor. Faul var.
Saçmalamayın ya.
Kusura bakma, burada faul var.
Hiçbir şey yok. Tertemiz pozisyon.
Ağara gidiyor.
Bak bak geride nasıl kıvranıyor.
dinliyor şu anda.
Ne yapacak oğlum öyle?
Birazdan
Topu alıyor ya.
Topu alıyor.
Nerede top alıyor lan?
Topu alıyor ya.
var.
El de var. Faul de var. Her şey var. Karışık mübarek.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ya.
İrfan Can da Ali Umut Beler'in omuz arkasında dikkatli gözlerle bakmaya çalışıyor pozisyonu.
Vurdu. Faul.
Siktir git. Siktir git. Bir bitmediniz. Bir bitmediniz.
Pozisyonu. Faul var dedi.
Yazıklar olsun.
Sana verir mi? Artık sağ ayağıyla vuruyor kayarken istemiyor.
Yazıklar olsun.
Başlarken bu pozisyon.
İstemeyerek vuruyor.
Tertemiz pozisyon.
İstemeyerek. İstemeyerek vurdu. İsteyerek vurdu yedi. Oğlum bu Mert Hakan'a ne oluyor lan? Teknik heyetten mi? Anlamadım gitti.
Sarı kart geldi.
Bana.
Yerden Szymański biraz bıraktı En-Nesyri. Döndü. En-Nesyri boşta kaldı.
Hadi.
Şut!
Ben sana dedim İrfan ya be!
Gol! İrfan Can Kahveci.
Ben sana İrfan dedim.
Ben diyorum İrfan bu takımın kilit oyuncularından biri.
Faul var. Faul var. Faul var.
Nerede faul var? Gözünün yayını sevdim.
Bak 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 seyret.
Tertemiz gol.
Ya, ya e, İrfan'ın vurduğundan değil.
B K'nın forması.
Galatasaray özentileri sizi.
Sakatlık yaşadı. Sağlam.
Galatasaray özentileri.
Bu gol de Ramazan'a gelsin.
Galatasaray vurdu ayağa bak. Bileğe basıyor. Bileğe basıyor. Bileğe basıyor.
Seslendirdi.
Lan kendimize bak.
Adam bileğe bileğe.
Bir değerlendirme incelemeye dönüşüyor yine. Halil Umut Meler
Kırmızı.
var monitörünün başına. Danimarkalı Sandy Podos'la Burak Taşlı oyuncular yanında heyecan yine dorukta.
Ya adam topa gidiyor ya.
Ayağına vurmuş lan.
Fenerbahçe yükleniyor. Dušan Tadić topu aldı. Tadić ortayı yaptı. Şut!
Gol!
Gol.
Bunlar ne gol ya?
En-Nesyri!
En-Nesyri!
Bana bunu ya.
Aa!
Hadi orta hakemi.
Bunu da iptal edin.
Bunun neyini iptal edin lan? Temiz gol.
Tadic işte bu yüzden çok önemli.
Eline tutmuş olabilir.
Orta En-Nesyri kuyudan çıktı.
Ha. Ay geliyor gene.
Senin tipini severim hakem.
Gene geliyor.
Bak nasıl bakıyor ya.
Gene geliyor.
Nasıl iptal edebilirim diye bakıyor. Hakemi yemin ediyorum var ya.
En-Nesyri İki kez forma çıkmıştı. Goller geçerli.
Out'tan gol hiçbir zaman.
Aşırtıyor En-Nesyri.
Gol! Yusuf En-Nesyri! Kuyudan çıktı.
Ne İptal et.
Arka arkaya goller.
Lan offside mi?
Skor
Offside. Offside.
Tertemiz.
Tertemiz.
Tertemiz gol.
Offside. Offside. On numara offside'da Tadic.
Aynen aynen. Bak bak.
O, evet evet. O, o.
Bak bak. Bak bak offside.
Evet, offside offside. Elinle çıkarsana lan gerizekalı topu. Niye ayağını uzatıyorsun? <laughs> Kırmızı kart yap bari.
şansı hızla Fenerbahçe.
Yani gerizekalı bir sakatlar.
Top içeride.
Elini Bu yanda ya hızlı.
En-Nesyri orta yaptı Deniz. Boşta kaldı. Edin Dzeko.
Dzeko! Edin Dzeko!
Zaten verilen kırmızı kart ve taştan gol attılar.
Bu golde katkısı var. İçeri gönderdi. Dzeko.
Şey, şey offside. <laughs>
üç sıfır. Amrabat içeri doğru gönderdi. Dzeko.
Cenk!
Kırmızı kart da çıkabilir ha.
Cenk Tosun attı dört sıfır.
Bu arada. Kırmızı kart da çıkabilir.
Golün sevincini yaşayamadığı takım arkadaşları yanında.
Kırmızı kart da çıkabilir ha. Çok kötü bir darbe yedi.
Durumunu merak ediyorlar. Cenk'i kaldırıyorlar.
Kırmızı kart da yiyebilir.
Cenk Tosun Fenerbahçe formasıyla ligdeki ilk
Gözüne geldi. Kırmızı kart da olabilir ha. Hem kırmızı kart da yiyebilir.
işte.